Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün denize altı yüz elli metre uzaklıkta, tam müstakil tadında, köşe başı A'dan Z'ye kadar tadilatı yapan dört artı bir full deniz manzaralı güzel bir villa tanıtımına geldik. Hemen arkamdan sol tarafta gördüğünüz gibi tamamen A'dan Z'ye yapılan güzel bir villa tanıtımına geldik. Bizim müstakil giriş alanımız mevcut. Yani site içinde ama kimse gelip de evinizin önünden geçmiyor. Bu giriş sadece size ait ve girişi dahil tamamen sıfır yapılmış. Çitlerle tamamen bağımsız bir şekilde de etrafı şöyle dönüştürülmüş, gayet güzel, yerli yerinde büyük verandası olan, terası elli metrekare büyüklüğünde çok güzel bir villa tanıtacağız size arkadaşlar. Evimizin giriş alanına geldik güzel bir şekilde, böyle bir basamak yapmışlar verandaya çıkmak için. Sol tarafta ve sağ tarafta güzel bir bahçe payımız mevcut. Şimdi diyeceksiniz ki orası toprak alan. Arkadaşlar sıfır yapıldığı için şu an çim tohumları atılmış, on beş yirmi güne kadar yeşerecek güzel bir hale gelecek. Geldikten sonra dilerseniz kendinize istediğiniz meyve ağaçlarını ekebilirsiniz. Arsa payımız, alanımız mevcut. Toprak şöyle sağdan e, gösterelim. Ondan sonra sol taraftaki bahçeyi gösteririz. Sonra yavaş yavaş evimize geçeriz. Arkadaşlar buradaki bahçe payı tamamen bize ait. Sol taraf tamamen komşuya ait. Bakın sol tarafla ve sağ tarafta dağlar kadar fark var arkadaşlar. Burası A'dan Z'ye kadar yeni yapıldı. Fiyatımız ne? altı milyon dokuz yüz elli bin T L ve bunun içinde de pazarlığımız mevcut. Şöyle geç Toprak, şu dış cepheyi güzel bir şekilde göster. Drone görüntülerini de göstereceğiz. Etrafa daha hakim olacaksınız arkadaşlar. Evi daha net göreceksiniz. Denize ne dedik? altı yüz elli metre uzaklıkta. Akbük şehrine, merkezine hemen bir buçuk kilometre uzaklıkta. Aynı şekilde kurumsal marketlerde de aynı mesafesi mevcut. Hemen sağ taraftaki bahçeyi gösterelim Toprak, sonra içeri geçeceğiz. Arkadaşlar burada birkaç basamak çıkıp ondan sonra verandamıza ulaşıyoruz. Hemen sağ tarafta hem alttan hem üstten devam eden bir bahçe payımız var. Gayet güzel bir şekilde buradaki alanı da dilerseniz yol olarak kullanabilirsiniz. Oranın çok da bir önemi yok ama buradaki veranda alanı gayet güzel, önemli. Gördüğünüz gibi çok güzel bir fayanslarla yapılmış. Dış cephesi ve iç cephesi tamamen mineral sıvayla yapılmış. Yazın çok güzel bir şekilde serin de tutacaktır bu mineral sıva. Mineral sıva biliyorsunuz son dört beş senenin en çok tutulan malzemesi. Neden? Bütün lüks villalarda çizgi doku mineral sıva yapılır ve çok da kaliteli. Ne su geçirir, ne bir çatlama olur, ne bir yıpranma olur. Buradaki arkadaşlar buradaki pergole gayet güzel bir şekilde yapılmış. Altlarına tamamen spot aydınlatmalar mevcut. Şöyle güzel bir sütunla şekline gelen direklerimiz var. Aynı şekilde yağmur suyu için yapılan bir borumuz, giderimiz mevcut. Buradaki alanı şöyle tamamen güzel bir şekilde cam çerçeveyle kapattıktan sonra örnekleri var. Güzel bir kış bahçesi olacaktır.
Dediğim gibi buradaki alanı tamamen yaşam alanı olarak yapabilirsiniz. Güzel bir hale de gelecektir. Çünkü gerçekten de bir oda büyüklüğünde bir alanımız mevcut. Buradan dahil bakın daha hemen girişteyim. Buradan deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Gayet güzel konumlu, güzel bir yerde. Hemen şöyle çelik kapıdan içeriye girelim. Bizi karşılayan şöyle sütunlu güzel bir şekilde giriş alanımız var. Kapıyı kapatayım ben şöyle. Buradaki alanı arkadaşlar, hatta burada değil de buraya ne yapabilirsiniz? Buraya bir yemek masası koyup buradaki alanı değerlendirebilirsiniz. Buradaki alanı vestiyer alanı yapabilirsiniz. Hemen salonumuzun e, ortak ve büyük alanına gelelim. T V ünitesi için karşıda güzel bir şekilde bir çizgi doku desenle yapmışlar. Burada koltuğunuzu U şeklinde de koyabilirsiniz. Bazen L şeklinde koltuğunuzu koyun. Diyoruz ki T V'yi karşıda görün. Ama burada zaten alan belli arkadaşlar. Eski tip proje olduğu için hepsi aynı proje ama çok güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde büyütmeler ve tadilatı yapılmış. Gayet güzel bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi üçlü bir avizemiz de mevcut. Işıklandırması gayet güzel. Burada çok güzel bir depo şeklinde ardiye alanımız mevcut. Fazla eşyanızı oraya koyabilirsiniz arkadaşlar. O da güzel bir avantaj. Salonumuzun devamı sol tarafta yemek masası olarak kullanabilirsiniz. Mutfağımıza gelelim. Buradaki alan arkadaşlar tamamen baklagil alanına değerlendirebilirsiniz. Buradaki zaten buzdolabı ve ayrı mutfak olarak da diyebiliriz buraya için. L şeklinden gelen bir mutfak alanımız mevcut. Gayet kullanışlı, gayet büyük. İşte bazı hanımlar ben yemek yaparken kimse beni görmesin, duvarla zaten bölünmüş. Tamamen bağımsız bir şekilde ayrı mutfak. Gayet de güzel arkadaşlar. Burada da hemen bir ortak lavabo demeyeceğim, ortak duş lavabo alanı. Aşağıya genellikle duş koymuyorlar ama gayet güzel bir şekilde ortak bir duş lavabo alanımız mevcut. Işıklandırması mevcut arkadaşlar. Gayet güzel bir ev, sıfır yapılmış her şeyi. Fayansından kapısına, kapısından penceresine, penceresinden duvarına tamamen A'dan Z'ye, tepeden tırnağa kadar sıfır yapılan çok güzel bir ev arkadaşlar. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L pazarlıklı. Yani dediğim gibi arkadaşlar maliyetler belli zaten. Bunun eskisini alsanız hesaplayın kaça alacaksınız, kaça tadilat yapacaksınız ve böyle tadilat yapabilir misiniz? Yani böyle güzel yerli yerinde tadilat yapabilir misiniz? O da önemli. Aynı şekilde avizemiz mevcut. Yatak başı için bir aydınlatmamız mevcut. Buradan tamamen deniz manzarası mevcut. Saklı Adası'ndan soğuk suya. Deniz görünüyor arkadaşlar. Gayet güzel on beş metrekare büyüklüğünde bir oda alanımız mevcut. Gel Toprak, ikinci odaya geçelim.
Şimdi burada ebeveyn banyosu mevcut arkadaşlar. Burada tamamen camlarla çevrilmiş. Buradaki manzara kapanmasın diye deniz manzarası. Yatak başı zaten koyacağınız alan belli. Yatak başı için koyacağınız alan belli. Burada T V için altyapı da mevcut. Yatak başını koydunuz. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabi dediğim gibi kolonlar, çıkıntılar eski tip projeye göre yapıldığına göre burada biraz çıkıntı var. Bu L şeklinde gelen alanı dolap alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Yani dediğim gibi orada e, dolabı koyduktan sonra yatağı da geriye koyabilirsiniz. Burada ebeveyn banyomuz mevcut. Buradaki ebeveyn banyosu duş tamamen bağımsız. Özür dilerim, lavabo tamamen bağımsız. Duş alanı da hemen burası. O da güzel bir detay olmuş. Duşunuz için fayanslarla yapılmış. Lavabo için tamamen mineral sıvayla iç dizaynı yapılmış. Gayet güzel bir ev. Sıfır kapılar, bütün aydınlatmalar, duvar, fayanslar hepsi yeni arkadaşlar. Tepeden tırnağa kadar yeni yapılmış. Buradaki odamızdan biraz tatmin olmayabilirsiniz. Küçük ama buradaki odayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Size demiyoruz aa çok büyük şöyle. Yani neyse onu söylüyoruz arkadaşlar. dört artı bir bu odası, e, bu odası biraz küçük ama giyinme odası olarak da kullanabilirsiniz. Ya da çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz ama bunun avantajı balkon alanı mevcut. Şöyle buradan balkon alanına çıkabiliyoruz. Buradaki odanın tamamen avantajı sadece balkonu var arkadaşlar. Yani gayet dediğim gibi giyinme odası olarak da şöyle değerlendirebilirsiniz. on metrekare büyüklüğünde bir oda çünkü. Ya da çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Arsa payını hesaplarsak arkadaşlar iki yüz yetmiş metrekareye yakın bir arsa payımız mevcut. Hemen üçüncü değil de dördüncü odamıza geldik. Dördüncü odamıza geldik arkadaşlar. Aynı şekilde deniz manzaramız mevcut. Aynı büyüklük. Şimdi şöyle bir şey var. Bazen çatı katları basık olur ama burada herhangi bir basıklık yok. Şöyle tavan yüksekliğini de size göstereyim. Aynı şekilde ışıklandırmamız mevcut. Yatak başı için koyabileceğiniz alan mevcut. Dolabınız için koyacağınız alan mevcut arkadaşlar. Ve burada da hemen ortak bir duş, lavabo alanımız mevcut. Hemen buraya geldik. Buradaki duş alanı gayet büyük. Şöyle bir şey var. E, duşakabin eksik arkadaşlar. Bunlar takılacak tabi. Sıfır olduğu için ufak tefek eksikler oluyor ama bu cam çerçeveyle tamamen kapatılıp tamamen güzel bir duş alanı olacak. Hemen nereye geldik? O meşhur elli metrekare büyüklüğündeki Teras alanımıza geldik. Şimdi sol tarafta bir alanımız var. Sağ tarafta bir alanımız var. Burada tesisat tamamen yapılmış. Gider yapılmış. Yani bu ne demek arkadaşlar? Buraya L şeklinde şöyle mini bir mutfak yapabilirsiniz. Buradaki alanı cam çerçeveyle kapatıp tamamen bağımsız bir şekilde yapabilirsiniz. Maliyeti konuşulduktan sonra mal sahibine söyleriz. Şu an zaten tadilat yapılmış arkadaşlar. Onu da bize yapar. Maliyetinizi hesap kitap ederiz. Hazır halde cam çerçeveyle kapatılıp size tamamen teslim edilecektir. Denize altı yüz elli metre uzaklıkta. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Pazarlıklı. Akbük'ün şehir merkezine ve kurumsal marketlere bir ila bir buçuk kilometre arasında. Gayet güzel. Drone görüntülerine de etrafı göstereceğiz. Buradaki araziyi soracaksınız. Buradaki arazi arkadaşlar şu an ilk sana arazileri, öğretmenleri arazisi, yani dediğim gibi herhangi bir önümüzde bir yapılaşma olmayacak. Yola sıfır binamız, üç yol arkadaşlar. Sağ tarafta cami mevcut vesaire, dişçi mevcut. Sol tarafta, arka tarafta cemevi mevcut. Bütün bölgelere yakın, kurumsal marketlere bir buçuk kilometre uzaklıkta. Aşağıda bize ait olan Ulaş Kafe, sahile sıfır olan kafemize de hemen altı yüz metre uzaklıkta. Yani bulabileceğiniz en güzel konumlardan bir tanesi. Sıfır yapı. Gelip herhangi bir tadilat yapmayacaksınız, uğraşmayacaksınız. Deniz zaten ayağımın altında. Akbük'ün en güzel çukur mevkisi de ayağımın altında. Bütün hatırlatmaları yaptık. Denize altı yüz elli metre uzaklıktaydık. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L pazarlıklı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.